İyi cana bak. Yasuo bir canlı kaçtı gene. Aa, Yasuo ölmüş de koruyucu meleğe girdi devreye. Neyse. Seni bir keselim. Allah. Koruyucu meleğim var. Bak koruyucu meleğin artıları arkadaşlar. Yasuo hala ölmedi. Şu an doğdum. Gel gel gel. Hepiniz gelin lan. Gel sen de gel, sen de gel. Güzel. Bir dakika bir dakika bir dakika. Seni de alacağım, seni de alacağım. Hop bir tane daha vurayım. Quadra kill. Pentam nerede benim ya? Lan kuleye öldüm. Abi durdum yere bak ya. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir White videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere Wild Rift'te A'dan Z'ye Miss Fortune rehberi çekeceğim. Elimden gelince anlatacağım arkadaşlar, büyülerin olsun. Neler yapmanız gerekir onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi ilk skillimize başlayalım. İlk skillimiz arkadaşlar bu şekilde minyona Q yani bir mermi fırlatıyor ve arkasındaki rakibe sekiyor arkadaşlar. Bak mesela bak Q attım, hop arkadaki minyonu sekti. Arkadaşlar adamları dürterken Q'yu öndeki minyona atıp arkadaki rakibe sektirin. Çok güzel dürtüyor bak, size zaten bunu göstereceğim. Bir dakika, Q'yu kaçırdım. Öncelik olarak arkadaşlar rakibe atılıyor Q. Bir dakika. Minyonları bir itelim. Bak şu an mesela Q atarsam minyona rakibi sekecek de yanlış yaptım. Neyse 3. skill'e geldim arkadaşlar. Yani E skill'imize. E skill arkadaşlar gökten bir mermi yağmuru başlatıyor. Bunlar ne yapıyor? Bunlar arkadaşlar adama küçük bir miktar yetenek hasarı vuruyor ve aynı zamanda rakibi yavaşlatıyor arkadaşlar. Yani ultimize birleşince çok güzel oluyor. Adamlar hem yavaşlıyor hem de ultimizden kaçamıyorlar. Bak az önce gördüğünüz arkadaşlar Q'yu attım minyondan direkt Kai'Sa'yı sektirdim. Çok güzel bir hasar vurduk. Ben bu arada konuşmaya çok odaklandığım için bir tık... Sen ne yapıyorsun ya? Yapacak bir şey yok. Asistimizi aldım. Konuşmaya çok odaklandım. Oyuna odaklanamadım. <laughs> Oyunu kaçırdım. Çok da önemli değil. Arkadaşlar W skillimiz ise bize bir miktar saldırı hızı veriyor. Ve aynı zamanda pasifimizi tetikliyor bu. Yani pasifimiz dediğim W'nin pasifi arkadaşlar. Yani W skill açınca bize belli miktar 6 saniye falan olması lazım. 6 saniye hasar almayınca hareket hızı veriyor arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Bak mesela şu an arkamızda kalpler çıkıyor ya. Bak şu an bu W'nin pasifinden geliyor. W'nin pasifinden. Biz bunları döveriz bu arada ya. Ben oyuna bir tık daha odaklansam. Gelse bu arada direkt adama sektirecektim de. Ve arkasına bir E atalım. Tamam, güzel. Arkadaşlar pasifimizi söyleyeyim. Pasifimiz her farklı şampiyona ilk vuruşumuzda fazladan fiziksel hasar vuruyor arkadaşlar. Mesela atıyorum normal hasarım ya 100 mü vuruyoruz? 1 milyona vurunca ben atıyorum 150 vuruyor veya karşı karaktere vurunca 150 vuruyor. Onun gibi yani, örnek vereyim. Yani her otomatik saldırıda daha fazla bir fiziksel hasar vuruyor. Bunun tabi belli bir saniyesi var. Hemen tetiklenmiyor bu.
Bak mesela 165 vurdum. Aynı minyona bir daha vurunca 165 vurmuyor arkadaşlar. 100 falan vuruyor. Umarım anlatabilmişimdir. Bu arada yeni uyandım. Biraz uykuluyum. <laughs> Hatam varsa affedin. Ulti attım. Direkt öldü bu. Aynen. Güzel. Braum'la bu arada güzel combo yapıyoruz. Bunu da keseceğim de Q yetmedi ya. Flash'ım olsa direkt... Sen hayırdır ya? Bir tane daha vurayım. Tamam güzel güzel. Ölmedim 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 ölmedim. Tamam güzel. Buraya gayet güzel oynadık. Dediğim gibi arkadaşlar biraz uykuluyum. Hani anlatmada zorluk çekebilirim. Daha ayılamadım. <laughs> Bir base'imizi atalım. İlk item yoğumu bir çıkalım. Arkadaşlar lane'imize geldik. Ulti anlatmaya gerek yok sanırım. Ya herkes biliyordur. Az önce de attım zaten. Ultimiz arkadaşlar belli bir alana mermi yağmuru başlatıyor. Ve rakiplere çok güzel hasar vurabiliyor. Yani rakipler içinde kalınca ölüyor genelde. Bak Q'yu attım araba minyona, arkaya sektirin direkt. Şu an karşı neydi lan bunun ismi? Adamın ismini unuttum ya. Serapin ha. Serapin'e güzel bir hasar çıkarttık. Adam yaklaşırsa şu arka minyona Q sektirebilirim. Bir dakika, aynen bu şekilde. Gördünüz arkadaşlar 337 falan kritik vurdum. Yani Q'nun sekme hasarı çok fazla vuruyor. Bunu lane'de elinizden gelince kullanın arkadaşlar. Sizi koridorda bayağı öne geçirir. Aslında şu an oynayabiliriz. Ne oluyor lan? Ölmedim ölmedim ölmedim. Hatta devam edeceğim bir dakika. Ultiyi direkt koydum. Ama bozmak zorunda kaldım. Kanka sen ne yapıyorsun ya? Yürek mi yedin? Aa ölmedi. Şaka gibi. Bu da ölmedi ya. Grace geldi ama Grace. Abi canlara baksana adamların. Üçünde canı bir. Ay çok güzel attı ultiyi. Vay nasıl ölmedi lan orada? Cana bak ya, adam duvarlarla yaşıyor yemin ederim. Serapin ne yaptı? Serapin base attı büyük ihtimal. Abi ne oluyor bizim aşağıda ya? Adamlar bizim ormana basmış. Siz hayırdır ya? Tamam bunu aldık güzel. Ejderi alabiliriz ama nasıl alacağız? Jungle'ımız yok. Güzel ulti. Oy hasara bak ya. Çok güzel vuruyor ha şu an benim karakter. De adam flash attı, o yüzden ulti boşa gitti ya. Tam ulti açtım ne güzel adam flash attı. Şu minyonları alalım. Şu Q'nun sekme hasarı gerçekten efsane hasar vuruyor ya. Kritik patlıyor ya bir de çok güzel vuruyor. Ya siz hayırdır ya? Şu an hasarım çok güzel yani. Bir de ilk item yoğumu aldım ya. Zırh delmeyle birlikte gerçekten güzel vuruyor. Bak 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 yürek yemiş. <laughs> Ulan Orianna gelecek diye. Kankam tek yedin yani. Aha onu da aldım. Güzel güzel. Flash'ımı attım. Ama öldüm. Yani Vi ulti attı direkt. Yapacak bir şey yok. Ama güzel oynadık ya. 3 kill aldık oradan. Bence güzel word oldu. Ebedi'yi de aldım. Bir de üzerine bir QSS alırız. Ha, bunların üzerine oynayabiliriz aslında. Gerçi adamlar yani şu an yaklaşmıyorlar. Çünkü ayda bir dakika bir dakika Vi geldi. Ama şu aradan şunu alsaydım bari. Ulti attım.
Şu Seraphine alaydık iyiydi ya aradan. Abi vur şuna. Nasıl bir karaktersin sen ya? Yemin ederim kanser. Adamlar barona toplandı. Şu an alamazlar tabi de. Bir dakika. Buraya bir E atacağım. Ultiyi de atacağım. En azından ölmeseler bile adamların canlarını bayağı bir indirdik. Güzel. O da gitti flash attı ya. İyi, şu an çok güzel vuruyorum ya. Kai'Sa'ya 3 tane vurdum. Onu da aldık, güzel. Ya bu oyunu taşırsam büyük ihtimalle ben taşıyacağım. Ya çok fazla kastım çünkü. Ama oyun şu an ortada gidiyor ya. Skorlarımız eşit zaten. 19'a 20. Bu maç büyük ihtimalle uzayacak. Aşağıda ne oluyor? Yasuo öldü. Şu Vi ultisini bana atacak her takım savaşı. Onun farkındayım da ona bir çözüm bulacağız artık bir şekilde. QSS de engellemiyor ya. Engellese ultisini. Ben öldüm büyük ihtimalle. Yani Yasuo direkt yapıştı bana, çok da yapacağım yani yapacak bir şey yok. Onu da kesti. Yasuo farkı. <laughs> Karşı Yasuo vs bizim Yasuo. Bu arada arkadaşlar normal game girdim. Çünkü biraz dediğim gibi uykuluyum. Yani dereceli girmek istemedim açıkçası. Zaten A'dan Z'ye rehber çektiğim için çok da önemli değil. Kankam o seni keser ya. Flash attı. Yani. Adamlar free ejder alacak şimdi. Abi adamların hep bir dakika. Lan nereye doğru düşüyorsun? Buradan bir Q sektirsem. Ay çok güzel vurdum şu an Seraphine'e. Seraphine'in şu an yarı ömrü gitti. Aynen yarı ömrü gitti. <laughs> Adamı 2 Q'da kestim ya. Bunu da keseceğim. Ya siz hayırdır ya? Siz çok... Tamam abi özür dilerim ya, o kadar da vurma. Gel gel gel. Gel gel sen de gel gel. Gel sen de gel. Gaza geldim. <laughs> Neyse burada 1 ve 3'ümüzü attık. 3'ünü de kestik. Şu an maçı kazandıran hamle bu oldu. Yani şu an maçı bitiremeyeceğiz ama en azından karşında bir kule mule veya yani koridor iteceğiz. Bu önemli oldu. En azından rahat rahat koridorları iteceğiz. Adamların 3 kişi eksik çünkü. Minyonları alalım abi. Can çalmamız da şu an güzel. Fena değil derken al bunu, bunu al, bunu al. İyi, İlk saldırım çok fazla vuruyor ya. Çünkü arkadaşlar pasiften geliyor bu. Bunu zaten söylemiştim oyun başında. Yani pasifimiz bize ilk saldırımızı bayağı bir yükseltiyor. İlk otomatik saldırımızı.
Şu an geri çıkmamız lazım. Şu an sıkıntı. Bir base atacağım. Bir base atayım abi. Koruyucu meleğimi alayım. Sıkıntı. Guardian Angel'ımızı da aldık. Ölürsek bir daha doğacağız. Bu item bayağı iyi oluyor ya arkadaşlar. Bunu alın. Abi red, bak red'i almayın işte. Şu an oyunu ayakta tutan benim. O red'i benim almam lazım. Neyse yapacak bir şey yok. Adamlar baron önünde galiba. Abi çaktırmadan barona geldik. Alıyoruz ama gerçi adamlar bizi şu an görüyor. Çünkü nehirdeki yaratığı almışlar da aldık bunu ya, aldık, güzel güzel güzel. Oo, Graves'e bak. Topladı orayı. Ulan Graves. Adamları o kasa vurduk. Graves aldı. İyi iyi, güzel güzel, eline sağlık. Orada hemen adamları biz üstte gördük. Hemen barona girdik. Adamlar bizi görüyordu da yetişemezler diye direkt erittik zaten baronu. Şu Seraphine bir tane vursam var ya yarı ömrü gidecek. 1 milyon gelse sektirmeye denesem. Çok da zorlamanın anlamı yok ya. Şuradan biraz can çalalım. Hatta benim manam da yok ya. Benim bir base atmam lazım. Bir base atalım abi seri bir şekilde. Zaten baron güçlendirmemiz var. Hemen base'imizi attık. Şimdi son takım savaşa doğru gidebiliriz arkadaşlar. Abi ejderi de aldık. Ha, yukarı ne oluyor? Bir dakika bir dakika bir dakika. Ölme. Ultimi bile bile atmadım. Çünkü Yasuo'nun duvarı vardı. Ultim boşa gitsin istemedim. Ama canlar çok az ya. Şu an alabiliriz aslında bunları. Ay adam bir tane vurdum. 842 yedi. Ya vay git şuradan, hayatına çık git artık ya. Ultim oldu şerefsiz. Tamam aldık aldık, buraya aldık. Ay cana bak. Yasuo bir canla kaçtı gene. Aa Yasuo ölmüş de koruyucu meleğe girdi devreye. Neyse. Seni bir keselim. Allah. Koruyucu meleğim var. Bak koruyucu meleğin artıları arkadaşlar. Yasuo hala ölmedi. Şu an doğdum. Gel gel gel. Hepiniz gelin lan. Gel sen de gel, sen de gel. Güzel. Bir dakika bir dakika bir dakika. Seni de alacağım, seni de alacağım. Hop bir tane daha vurayım. Quadra kill. Pentam nerede benim ya? Lan kuleye öldüm. Abi durdum yere bak ya. <laughs> Neyse oyun bitti zaten. Arkadaşlar oyunumuz bitti. Bir maç skorlarına ve hasarlara bakalım. Merak ediyorum kaç K vurdum. Büyük ihtimalle en fazla ben vurmuşumdur zaten. Maç skorlarımız bu şekilde arkadaşlar. Jinx 2'ye 7 oynamış. Graves 7-6 oynamış. Braum 3-7. Yasuo 6-9. Ben de 16-6-8 oynamışım. Gayet iyi. Güzel güzel taşımışız. Bir hasarlara bakalım ya, kaç K vurdum acaba? En az 50K vardır diye tahmin ediyorum. 54K hasar vurmuşum. Bizim Jinx bu arada 14K hasar vurmuş ya. Hiç vurmasaydın daha iyiydi. Graves 23K vurmuş. Neyse arkadaşlar. Bu bölümde böyle olsun. Umarım video beğenmişsinizdir. Eğer video beğendiyseniz lütfen videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolara görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.